Bunun üzerinde aldığımız bir noktanın en yakın olabilmesi için bu doğruya paralel olan teğetin üzerinde olması gerekiyor. Yani oradaki teğet noktası olmalıdır. Bu doğrunun eğimi ikidir. Öyleyse bunun türevini aldığımız zaman çıkacak teğet doğrusunun eğiminin de iki olması gerekiyor. Türev iki x artı dörttür. Eğimi eşitlediğimiz zaman bu teğet noktasının eksi bir olduğunu görüyoruz. Apsisi eksi bir olan noktanın ordinatı da eksi sekizdir. Yerine yazarsak y değerini bulabiliriz. Yani eksi bire eksi sekiz noktasında çizilen teğet eğimi iki olur. Buradaki iki x artı üç doğrusuna paralel olur ve bu noktada en yakın nokta olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Fonksiyonun türevini alıyoruz. Eğimler bu fonksiyona göre üretilecek. X eşittir x bir noktasında, yani köklerden birincisinde çizilen teğetin eğimi buna göre iki x bir eksi m'dir. x iki noktasındaki çizilen teğetin eğimi de m iki diyelim buna, iki x iki eksi m'dir. Dik olduklarından dolayı eğimlerin çarpımı eksi bir yapar. Sağ taraftakileri de çarpıp parantezi açıp birbiri üstüne dağıtırsak bu ifade çıkacaktır. Ortak çarpan parantezini aldığımızda x bir artı x iki ve x bir çarpı x iki ifadeleri ortaya çıkıyor. Kökler toplamı kökler çarpımı olarak eksi b bölü a, c bölü a ifadelerini buradan alabiliriz. M ve eksi n dedik. Düzenlediğimiz zaman bu ifade m kare artı dört n eşittir bire dönüşür. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Fonksiyonun türevinin olması için hem sürekli olması hem de sağ ve sol türevin birbirine eşit olması gerekiyor her noktada. Öncelikle burada fonksiyonda tanımlı olan kısma bakalım. Rasyonel ifade paydayı sıfır yapan değer hariç her yerde tanımlıdır. Dolayısıyla süreklidir. Burada x kare artı bir de her noktada tanımlı ve süreklidir. Ancak x bir olmamalıdır. Tanımsız olduğu için burada süreksizdir. Kritik nokta olan iki için bakacak olursak, burada sürekliliği sağlanması için iki değerin birbirine eşit olması gerekiyor. iki yazdığımızda üst taraftan beş değeri gelir, alt taraftan da yine beş değeri gelir. Öyleyse iki noktasında süreklilik olarak bir problem yoktur. Öte yandan sağ ve sol türevinde birbirine eşit olması gerekiyor. X kare artı birin türevi iki x'tir. Burada da rasyonel ifade var. Türevini almak için payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi olarak kural uyguluyoruz. iki yazdığımızda buradan da bir eksi beşten eksi dört geliyor. Paydamız bir olur. Eksi dört bölü birden de sonuçta dörde eşit olmayan bir değer çıkıyor. Burada iki çarpı ikiden dört geldi. Birbirine eşit olmadığından dolayı sürekli ancak sağ sol türevler eşit değil. Öyleyse x eşittir iki noktasında da türevsizdir. İki tane nokta olduğu için doğru cevap A seçeneğidir.
Payda eşitliyoruz. Üst tarafta üçüncü dereceden bir ifade var. Gruplama yöntemiyle çarpanlarını ayıralım. Birinci ve üçüncü terimleri iki x parantezine alıyoruz. İkinci ve dördüncü terimleri de üç parantezine aldık. Yine ortak terim çıktı. X kare artı altı parantezinde iki x artı üç oldu. Bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman x kare artı altı olduğu için burada asal polinom, herhangi bir reel kök gelmez. Ancak buradan bir tane kök gelir. Yani x eşittir eksi üç bölü iki için y eşittir sıfır olur. Sonuçta x eksenini keser, kökü vardır ve bir tanedir. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir diyebiliriz. Bir de türevini alalım. Türevini aldığımız zaman ikinci dereceden bir ifade geldi. Böyle durumlarda diskriminanta bakılır sıfıra eşitlediğimizde. Diskriminant negatif çıktı. Herhangi bir reel kök yoktur. Baş katsayının işaretini alacaktır her zaman. Yani sürekli olarak pozitif olduğu için bütün reel sayılarda sürekli olarak artandır. Sonuçta bütün reel sayılar eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar arttığından dolayı bu şekilde yukarı çıktığında x eksenini sadece bir nokta kesecektir diyebiliriz. Yine bir tane kökümüz olur. Doğru cevap B'dir. Fonksiyonun birinci türevine göre ikinci türev, fonksiyonun kendisine göre birinci türevin davranışı gibi olacaktır. Çünkü normalde bir fonksiyon verilmiş ve bunun türevi alınmış. Buna göre inceleyelim. Bunun bu fonksiyonun türevini aldığımızda eksi ikide değerin sıfır olduğunu görüyoruz. Yani burada fonksiyon ne artmıştır ne de azalmıştır. Dolayısıyla artış miktarı olarak düşündüğümüzde burada sıfırdır. Bu doğrudur. Sıfır noktasına baktığımızda bu fonksiyonun türevinin pozitif olduğunu görüyoruz. Birinci türevin, yani buna göre aldığımız ilk türevin işaretinin artı olması demek fonksiyonun arttığını gösterir. Grafikten de arttığını görüyoruz. Bu da kabul. Eksi üç dediğimiz zaman da fonksiyonun türevinde azalmış olduğunu görüyoruz. Eksi üç de yukarıdan aşağıya doğru iniyor. Ancak işaretin eksi olması gerekirken artı olduğu söyleniyor. Bunu kabul etmiyoruz. bir ve iki doğru olduğu için doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir noktada çizilen teğetin eğimini bulmak için türev alınır, değer bulunur. Bu da ilgili noktanın apsisi ile ordinatının çarpımıymış. Yani x çarpı y, x çarpı fx olarak alabiliriz. Her iki tarafın türevini alıyoruz. İkinci türev oluyor. Çarpmanın türevi kuralını uyguladığımızda bir çarpı fx artı f üssü x çarpı x çıkıyor karşımıza. X yerine iki yazdığımızda da bu şekilde değer geliyor. Şimdi f üssü iki dediğimiz zaman bu nokta olduğuna göre apsisle ordinatın çarpımından on dört geliyor. X eşittir iki için y değeri zaten yedi. Teğet noktasında her ikisinin üzerinde bulunduğu için bunu da buraya yerleştiriyoruz. Sonuçta istenen değer yedi artı yirmi sekizden otuz beş çıkıyor. Doğru cevap B seçeneğidir.
Daire dilimimizin sağında ve solunda yarıçap kadar uzunluk vardır. Buradaki yay da geriye kalan uzunluk yani yirmi dört eksi iki R olacaktır. Üçgenlerde alan taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Burada da üçgene benzeyen bir daire dilimimiz var. Buna benzer şekilde yarıçap çarpı yay bölü iki şeklinde alanı hesaplayabiliriz. Buradan iki ile sadeleştirdiğimizde r çarpı on iki eksi r oluyor. R'ye bağlı fonksiyonu açık şekilde yazdıktan sonra türevini alıyoruz. Bunu sıfıra eşitlediğimizde r'nin altı olduğunu görüyoruz. Bu değer için alan en büyük değer olacaktır. Buna göre doğru cevabımız A seçeneğidir. İşlem kolaylığını sağlama açısından önce değişken değiştirelim. Rahatça kök dışına çıkması için x yerine t kare yazalım. T burada pozitif bir değer. Burada yazdık. Diğer tarafta da yazdık. Kesişim noktasının koordinatını bulmak istiyoruz. İki fonksiyonu birbirine eşitlemiş olduk. Buradan kök dışına çıktı. Kökten kurtulduk. T cinsinden üçüncü dereceden bir ifade var. Kesişim noktasında aynı değeri aldıkları için fonksiyonları birbirinden çıkarmış gibi düşündüğümüzde fark sıfır olacaktır. Sıfırın türevi de sıfırdır. Öyleyse buradaki ifadenin farkın yani türevinin de sıfır olması için her ikisinin yani buradaki ifadenin komple türevini almış oluyoruz. Buradan t'yi çektiğimiz zaman t kare eşittir bir bölü üç a bulunuyor. T'nin ne olduğunu bilmemize gerek yok çünkü x değişkenine yine dönüş yapabiliriz. Demek ki x eşittir bir bölü üç a'da bunlar ortak nokta olarak buluşuyorlar. Buradan aşağıya devam edelim. Bunların türevini alıyoruz. F üssü x dediğimiz zaman karekök x'in türevi bir bölü iki karekök x yapar. G üssü x dediğimizde de karekök u dersek u üssü bölü iki karekök u olacaktır. A da sabit sayı olduğu için burada bulundu. Burada teğetlerin eğimi hesaplanacak. X yerine bir bölü üç a'yı yazdığımız zaman dik oldukları için buradan gelecek olan değerlerin çarpımı yani eğimler çarpımının eksi bir olması gerekiyor. bir bölü üç a'yı yazdık. Karşımıza bu denklem çıktı. Karekök bir bölü üç a burada var. Ortak kök olduğu için üç tane de burada var. Çarptığımızda dördüncü derece olacaktır. İçerideki bölü dışarıdaki dediğimiz zaman kökün dereceleri iki. bir bölü üç a'nın karesi olarak dışarıya çıkar. Öyleyse aşağıdaki köklü ifadelerle bu sadeleşir. iki ile ikinin çarpımından dört gelir. A çarpı üç bölü dört eşittir eksi birden a değeri içler dışlar çarpımından eksi dört bölü üç olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir.